Merhaba sevgili spor severler. Bandırmaspor Denizli deplasmanından 3 altın puanla dönmesini bildi. Bandırmaspor'u tüm futbolcuları, teknik adamları başlangıç programın başında yürekten kutluyorum. Bandırmaspor, Denizlispor gibi yabana atılmayacak, tek puanda sıkışıp kalan bir takımı kendi evinde, kendi seyircisi önünde oynadığı akıllı futbolla geçmesini bildi. İlk yarıda oyunun kontrolü tamamen Bandırmaspor'un elindeydi. Bandırmaspor oynadı, Denizlispor seyretti. Fakat kale önü pozisyonu ilk yarıda son derece azdı. Sadece 39. dakikada Kerim Avcı'nın enfes frikik golü, işte kural hatası nedeniyle, işte Caner'in topa dokunması, topun kendi etrafında tam dönüş yapmaması nedeniyle maçın hakemi tarafından iptal edildi. Ayağa kalktığımız, sevindiğimiz, gol diye bağırdığımız bir dakikada bütün hevesimiz bu kararla kursağımızda kalmış oldu. İkinci yarıda kaybedecek bir şey olmayan Denizlispor üzerimize daha çok gelmeye başladı. Fakat bu Denizlispor defansında bir takım gediklerin açılmasına sebep oldu. Bandırmaspor kendi kalesinde de tehlikeler yaşadı, rakip kalede de tehlikeler yarattı. Örneğin Ömer Şişmanoğlu'nun vurduğu bir top kaleci Gelios'un bakışları arasında avuta giderken tehlike sinyallerini vermeye başladı. Ve biz 61. dakikada Kerim'in enfes golüne şahit olduk. Caner, sol bek Caner o hücuma çıkarak enfes bir top getirdi. Kerim'e adeta aldı at dedi. Kerim de müthiş öldürücü sol ayağıyla vurduğu güzel gol şutla adeta topu Denizlispor filelerine gömdü. Kerim'i bu vuruşundan, zaten Kerim haftalardır formda, Kerim'i bu golünden dolayı yürekten alkışlıyorum. Daha sonra korktuğumuz dakikalar başladı. Sağ taraf oyuncuları, sağ açıkları, Denizlispor'un sağ açığı Mustafa öyle bir vuruş yaptı ki vurduğu şut önce uzak kale direğimizden sonra yakın kale direğimizden dönerek kalecimizin kucağında kaldı. Burada Gelios'un tecrübesi, soğukkanlılığı büyük rol oynadı. Eğer topa hızlı hamle yapsa belki de top Gelios'a çarparak beraberlik golü olarak kalemize girebilirdi. Burada derin bir oh çektiğimiz dakikaydı Mustafa'nın bu pozisyonu. 78. dakikada kalemiz bir tehlike daha yaşadı. Burada Ömer'in vurduğu şutu, düzeltiyorum Oğuz'un vurduğu şutu Gelios süper bir refleksle dışarı atarken yine bize derin bir nefes aldırdı. Bu arada Kerim'in direkten dönen şutunu da unutmayayım. O şut gol olsa maç daha kolaylaşacaktı. Yani maç sonuna kadar çekişmeli bir şekilde geçti ve Bandırmaspor hak ettiği 3 altın puanı Denizli deplasmanından çıkarmasını bildi. Peki futbolcularımız nasıl bir performans gösterdiler bu karşılaşmada? Kaleci Gelios'a laf yok.
Yani şu ana kadar belki konuşmak çok erken ama ligimizde seyrettiğimiz en iyi kaleci. Soğukkanlı, oyunu gören, defans arkadaşlarını yöneten, refleksleri mükemmel, zamanlaması çok iyi. Gelios'a nazar değmesin diyorum. Gelios Bandırmaspor için gerçekten büyük bir şans. Geri dörtlümüzde Mustafa Hoca geçtiğimiz haftaya göre sağ bekte tecrübeli Okan'a yer verdi. Doğru bir hamleydi. Okan gerçekten tecrübesiyle yerinin adamı olduğunu ispatladı. Zaten geçen sezonda en başarılı futbolcularımızdandı. Sakatlık dönüşü kafamızda bir soru işareti vardı ama Okan oynadığı futbolla bu soru işaretini gidermiş oldu. Okan eskisi gibi ileri çıkmıyor. Bunun sebebi ne olabilir? Acaba kademesine giren bir Santos gibi adamın eksikliğini mi hissediyor? Okan'ın hücuma çıktığı dakikalarda Fatih'in mutlaka Okan'ın kademesine girmesi gerekiyor. Okan dikkatliydi, temkinliydi. Sakatlandığı dakikaya kadar görevini başarıyla yerine getirdi. Sol tarafta oynayan Caner oynadığı zaman bu ligin en iyi sol savunma adamı. Gerçekten önce en güçlü futbolcu Denizlispor'un güçlü teknik Mustafa'yı kontrol etti. Ona aman göz açtırmadı. Bir de üstüne üste gitti. Golün asistinde kendini gösterdi. Kafasını kaldırdı. Çok sakin bir şekilde Kerim Avcı'nın önüne yuvarladı. Kerim Avcı'ya da şahane bir vuruş yapmak düştü. Caner'i bu bakımdan bir defa daha alkışlıyorum. Defansımızın göbeğinde Kitrompis her geçen hafta üzerine koyuyor. Kitrompis durgunluğunu attı. Artık daha rahat. Hücuma çıkma düşüncesi var. Oyuna katılma düşüncesi var. Topu ayağına aldığında arkadaşlarını arıyor. Kendini gösterecek arkadaşların açlığı içerisinde topu oyuna sokma gayreti içerisinde gördüm Kitroppis'i. Kitrompis daha da iyi olacaktır. Ben Fatih'ten umduğumu bulamıyorum. Fatih çok beğendiğim futbolcu. Karagümrük'te, Hatayspor'da izlerken bu üç büyüklerin mutlaka transfer listesine girer dediğim futbolcu nedense durgunluk içerisinde. Fatih tecrübesine laf yok. Biraz daha hızlı olmalı, ağırlığını üzerinden atmalı. O tek hamlelik futbolcu kimliğinden sıyrılmalı. Ben Fatih'in de ileride bu futbolun üzerine koyacağına inanıyorum. Mustafa Hoca orta göbeği Okan kimlerden oluşturdu? Notlarıma bakıyorum. Orta göbekte Oğuz Kağan'a, Mehmet'e ve Kerim Avcı'ya yer verdi. Oğuz Kağan 5 numaralı formasıyla 40 yıllık Bandırmasporlu gibi oynadı. İtiraf ediyorum, Oğuz Kağan'ın bu kadar kısa zaman içerisinde takıma adapte olacağını, bu kadar iyi bir dönüş yapacağını ben inanmıyordum. Oğuz Kağan'ı ayrıca tebrik ediyorum. Bir ön libero nasıl oynar? Basit, faydalı, Yerine göre adam markajı, yerine göre alan markajı, uzun isabetli toplar, kısa isabetli toplar Oğuz Kağan'da Denizli maçında bunların hepsi vardı. Oğuz Kaan yani 6 numaraya cuk oturdu. Benim korkum takımda 6 numara sayısının fazla olması. Oğuz Kaan 6 numara oynarsa 6 numaralı Mehmet ne olacak? 6 numaralı Mulumba ne olacak? İşte geçen senenin en başarılı adamlarından Mulumba'yı Mustafa Hoca kesmek zorunda kaldı. Orta sahanın göbeği 6 numara kaynıyor. 8 numara açtığı içerisinde. Adam yokluğundan Mehmet'i 8 numaraya kaydırdı. Mehmet orijinal ve 6 numara. 8 numara oyuncusu değil. Fakat o kadar gayretli ki, o kadar iki kişilik oynamaya çalışıyor ki Mehmet bu çalışkanlığıyla kendi görev yeri olmamasına rağmen oynadığı dakikaya kadar bütün iyi niyetini sahaya yansıttı. Mehmet vazgeçilmez askerlerimizden. Ben Kerim Avcı'yı durarak oynadı diye çok eleştirdim. Kerim Avcı ilk kez bu maçta Bandırmaspor'a gelişinden bu yana bütün futbolun 10 numaranın merkez orta sahanın yapması gerekenlerin hepsini yaptı. Koştu, üçgenlere girdi, kornerlerden gerekli pozisyonlar üretti, öldürücü vuruşlar yaptı. Kerim Avcı bu formuyla maçın üzerine çıktı. Kerim Avcı zaten formdaydı. Kerim Avcı'nın bu futbolunu koşarak oynamasını bir kez daha alkışlıyorum. Kerim Avcı böyle olduktan sonra yani ligin değil Bandırmaspor'un ligin en iyi 10 numarası sıfatını rahatlıkla kazanabilir. Kerim Avcı'dan daima Denizli maçındaki gibi bir performans bekliyorum. Kanatlarımızda kim oynadı? Başlangıçta geçen hafta Levent'e yer verirken Sedat'la başladı Mustafa Hoca. Çok doğru bir hamleydi. Sedat dikine oynamayı seven, içe kat eden, sürpriz gollü şutlar atan bir futbolcumuz. Sedat kendine top geldiğinde sağ tarafı çok iyi kullandı. Sol tarafta Caner Hüseyin Bağ laf yok. Çok hüsniyetli, takıma oynayan gizli kahramanlardan biri. İki adaşı Caner'le de çok iyi anlaşmış durumda. İçeri kaçarak arkadan gelen arkadaşı Caner'e çok güzel koridorlar açan bir futbolcu. Caner Hüseyin Bağ'ı da alkışlıyorum. Atabey geçen hafta Göztepe maçını bize getiren, kurtarıcı golü atan Atabey istediği topları alamadı. Ama Atabey'in kumaşı tartışılmaz. Atabey, eğer Atabey'e biz istediği topları getirebilirsek hem Bandırmaspor'a sayısız puan getirici goller kazandırır hem de yavaş yavaş gol krallığına doğru adımlarını atar diye düşünüyorum Atabey için. Ben tüm ilk 11'i ve sonradan oyuna giren tüm futbolcuları bu bakımdan kutluyorum. Gelelim Mustafa Hoca'nın hamlelerine. Mustafa Hoca Denizli maçında hangi hamleleri yaptı? İkinci yarıda Denizlispor'un üzerimize geleceğini bilerek önce orta saha ve sağ taraf orada değişikliğe gitti. Atabey'i aldı. Yerine kontratak adamı olarak Dembele'yi koydu. Bu dakika 63. dakikayı gösteriyordu. Daha sonra yine 63. dakikada Mehmet'i alarak bir 6 numara olarak tecrübeli Mulumba'yı oyuna dahil etti. Amacı orta sahadaki kontrolü kaçırmamaktı. Mustafa Hoca bu anlayışında da başarılı oldu. 80. dakikada bu sefer iki futbolcu daha oyuna sürdü. Sağ açık Sedat'ın yerine Levent'i koydu. Dinlenik Levent'ten faydalanmak istedi. Yine bizim vazgeçilmezimiz, ben buna Fenerbahçeli 10 numara Arda diyorum. Emir isimli futbolcu sahaya koydu. Emir'i seyretmek gerçekten büyük zevk, büyük keyif veriyor. Dikine oynuyor, araştırıyor, çalışıyor. Bu çocuk ileride çok daha iyi yerlere gelecektir. Kumaşı belli. Emir'i seyretmek ayrı bir zevk. Emir aldığı toplarla Denizlispor defansını oldukça yordu ve topun önde kalmasını sağlayan önemli bir oyuncumuz oldu. Çok kısa süre almasına rağmen. Son 88. dakikada yapılan değişiklik tamamen Okan'ın sakatlığına yönelik değişikliğiydi. Orijinali Mustafa Hoca burada orijinali dururken, orijinali Mahmut Sağbek dururken tecrübeli Alpay'ı tercih etti. Maçın 1-0 olması, 3 puana çok yakın olmamız Mustafa Hoca'yı böyle bir doğru karara yöneltmiş oldu. Mahmut ne de olsa maç tecrübesi az olan futbolcu olduğu için tercihini Alpay'dan yana kullandı sevgili spor severler. Maçın kırılma noktaları nere, hangi dakikalardı? Maçın kırılma noktaları işte Kerim Avcı'nın attığı sayılmayan enfes frikik golü kırılma noktalarından biriydi. Daha sonra yine Kerim Avcı'nın direkten dönen şutu kırılma noktalarından biriydi. Yine kalecimiz Gelios'un Ömer'in vurduğu şutu enfes bir plonjonla dışarı atması kırılma noktalarından biriydi. Daha da sağ açık Mustafa Çalhanoğlu'nun vurduğu topun iki direğimizin direkten dönüp Gelios'un kucağında kalması maçın bence en önemli kırılma noktasıydı. Çok ilginç bir karşılaşma oldu. Fakat Bandırmaspor oyunun karşılığını hak ettiği sonucu alarak sahadan ayrılmasını bildi. Bandırmaspor'u bu nedenle bir kez daha kutlamak istiyorum. Programın sonuna gelirken haftanın toplu sonuçları ve gelecek hafta maçlarını vererek programı kapatmak istiyorum. Haftanın en büyük sürprizini Eyüp'ü sürklase eden Bodrumspor yaptı. Biz Bodrumspor'u hesaba katmıyoruz ama 4 maçın 3'ünü kazanıp bir berabere kalarak liderlik koltuğuna oturdular. Eyüp Bodrum'da ne olduğuna şaşırdı. 3 gole Eyüp Bodrum'un 3 golüne engel olamadı. Bandırmaspor'umuz Denizlispor gibi yabana atılmayacak. Denizlispor boş bir takım değil. Sakın puan cetvelindeki yeri sizi aldatmasın. Yabana atılmayacak bir takımı, oturmuş bir takımı 3 puanla geçmesini bildi ve bence büyük bir başarının altına imza atmış oldu. Keçiören 80. dakikaya kadar 0-0 giden maçta birden 2 gol buldu. Oyunun son 5 dakikasında Sakarya'nın bir golüne engel olamayınca maçtan istediği sonuçta ayrılmasını bildi. Keçiören 2, Sakaryaspor 1.
Pendik Spor, Boluspor karşısında sürklase oldu. İlginçtir, golü Bandırmaspor'dan Boluspor'a giden Dandel kaydetti. Bolu'nun sağı solu belli olmuyor. İçeride başka, sanki dışarıda, deplasmanda başka oynayan bir takım. Malatyaspor'un Rize karşısında yapacağı fazla bir şey yoktu. Genç yeteneklerle sahaya çıkan Malatyaspor tecrübesizliğine yenildi. Özellikle Benur'un öldürücü kanat akınlarına karşısında dur diyemedi ve Rizespor'a 4 golle teslim oldu. Samsunspor kendi evinde oyunun bitimine 3 dakika kala Manisa'dan yediği gole engel olamayınca seyircisini hayal kırıklığına uğrattı. Bu Bayram Hoca'nın için iyi bir sonuç olmadı. Bayram Hoca'nın tahtı bu maçtan sonra sallanabilir diye düşünüyorum. Adana Spor çok kıymetli bir puanı evinde Altay'a teslim ederken Altay'da ligde kalma umutları adına can alıcı bir puan çıkarmasını bildi Adana'dan. Tuzla Spor, son 2 haftadır Tuzla Spor'u beğeniyorum. Bizden yediği tokattan sonra Tuzla Spor iyi oynamaya başladı. Özellikle kanat akınlarıyla Erzurumspor'u sürklase etti ve maçı 4-1 kazanmasını bildi. Erzurumspor ise eski gücünden çok çok uzaktı. Altınordu haftayı maç yapmadan bay takım olarak geçirdi. Gelecek hafta maçlarına ve özellikle cumartesi günü oynayacağımız Keçiörengücü maçına da yorumlayarak programı bitirmek istiyorum. Gelecek hafta lider Bodrumspor Altay deplasmanında. Kağıt üzerinde Bodrumspor favori gibi gözükse de Altay'ı yabana atmamalı. Altay canavli ile Bodrumspor'a puan çelmesi takabilir. Fakat inanın sevgili spor severler, en çok tahmini zor karşılaşmalar bizim TFF 1. Lig'de oynanıyor. İnsan yani ne kadar çok yakından takip ederse etsin, cezalılar, para ödemeler, kulübün yönetimi her hafta takımların performanslarına yansıyor. Bunun için yanıldığım sonuçlarda beni bağışlayın diyorum. Bandırmaspor'umuz Keçiören Gücü maçı karşısında 3 puan parolasıyla çıkacak. Onu biraz daha detaylı değerlendirmeye çalışacağım. Boluspor Göztepe. Favori kağıt üzerinde Boluspor ama Göztepe'de evinde Gençler Birliği'ne puan kaptırdı. Bolu'ya boş hedeflerle gitmeyecektir. Bir beraberlik çıkarabilir. Altınordu Pendik Spor. Alın size 3 ihtimalli bir karşılaşmada. Sakaryaspor Denizlispor. Aynı sözleri bu maç için de söyleyebilirim. Karadeniz derbisi Rize Samsunspor. Samsun böyle oynarsa Rize deplasmanında hiç şansı yok. Ama maç bu. Her hafta performansları değişiyor. Rize galibiyete bir adım daha yakın. Manisa Malatyaspor. Manisa Malatyaspor'u seyircisinin desteğiyle geçer diye düşünüyorum. Gençler Birliği Tuzla 3 ihtimalli bir karşılaşma. Erzurumspor haftayı maç yapmadan bay takım olarak geçirecek. Cumartesi günü oynanacak karşılaşmada Keçiören Gücü kapalı ve bize ters gelen bir takım. Biz eğer Denizli maçındaki gibi disiplinli, oyun disiplinine bağlı kalarak oynarsak, Oyun ciddiyetine uzaklaşmazsak biz Keçiören falan dinlemeyiz diyorum. Bandırmaspor cumartesi günkü maçta rahatlıkla Keçiören gücünü geçebilecek güçte. Artık kulübemiz de zengin. Kulübeden katkı da almaya başladık. Mustafa Hoca da takımı artık ezbere biliyor. Bir tek sıkıntımız 8 numara. Mustafa'nın iyileşmesi için dua ediyorum. 2-6 numara ve 1-10 numarayla oynuyoruz. Fakat bu disipline uyan, bu performansa bağlı kalarak sahaya sürülecek Bandırmaspor Keçiören gücünü rahat geçecektir diyorum. Cumartesi günü bütün yüreğimiz Bandırmaspor'un yanında olacak. Bandırmaspor'a şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın.